Matsyendrasana balık kralı duruşu için matlarımızda oturur pozisyondayken Matsyendrasana 2 duruşuna geçiyoruz önce. Hizalanmamızı yaptık. Yarım balık kralı 2'deki gibi. Sol kolumuzu nefes alırken kaldırmıştık ve sağ dizimizin dışına almıştık sol kolumuzu. Avuç içimiz karşıya bakıyordu ve sağ elimiz sol kalçamıza yakın duruyordu. Burada derinleşmek için sol elimizin işaret ve orta parmağıyla sağ ayağımızın baş parmağını yakalayıp yine bakışımızı sağ tarafa yönlendirmiştik. Eğer bu duruş sizin için rahat değilse dirseğimizi büküp avuç içi karşıya bakacak şekilde de durabiliriz. Burada ekleyebileceğimiz bir şey daha. Arkada duran elinizi sağ elinizin yüzeyi sırtınıza gelecek şekilde dirseğinizi bükün ve elinizi konumlandırın. Matsyendrasana balık kralına geçmek için sol elinizi sağ uyluğunuzun içerisinden geçirin ve arkada duran elinizi yakalamaya çalışın. Bakışınız sağ omzunuzdan geride, oturuşunuz dengeli, oturma kemiklerinizin üzerinde ağırlığınızın eşit bir şekilde yayıldığına emin olun. Burada 4-5 nefes bekledikten sonra yavaşça ellerinizi çözüp sol elinizi sağ bacağınızın içinden çıkarıp gövdeyi ortaya çevirip bacaklarınızı da ileriye doğru uzatabilirsiniz. Balık kralı duruşunu diğer ayağınızda da deneyimliyorsunuz.